Herkese merhaba. Bugün masamızdaki kaynaklar arasında e, öyle bir metin var ki insan bir durup düşünüyor.
Evet, oldukça sıra dışı bir seçim.
Bize nefes almayı anlatacak olan kişi bir fizyoterapist değil, bir sporcu değil, bir at.
Bir at, evet.
Evet, ciddiyim. Rehberimiz, Paris'teki Stüdyo Biopilates'in maskotu, emekli şampiyon Gandour. Kendisi tam yirmi dört yarış kazanmış eski bir atlet.
Üst düzey bir atlet.
Şimdi bu metni ilk gördüğümde bir attan nefes hakkında ne öğrenebilirim ki diye düşündüm. Ama bu metin bildiğimizi sandığımız en temel eyleme bambaşka bir kapı aralıyor.
Kesinlikle.
Amacımız Gandour'un bu içgüdüsel bilgeliğinden yola çıkarak Stott Pilates nefesinin ardındaki mantığı e, biraz daha derinden çözmek.
Bu seçimin sıra dışılığı aslında tam da konunun özünü yansıtıyor bence.
Nasıl yani?
İşte böyle alışılmadık bir bakış açısı gerekiyor.
Doğru.
Gandour'un da en başta söylediği gibi nefes sadece akciğerleri doldurup boşaltmak değil. Bu bir hayatta kalma, performans ve toparlanma stratejisi.
Strateji kelimesi çok kilit burada.
Kesinlikle. Aslında bu sohbet kaybolmuş bir içgüdüyü, bedenin unuttuğumuz kendi zekasını yeniden keşfetmekle ilgili.
O zaman Gandour'un ilk stratejisiyle başlayalım. Diyor ki, ben her zaman burnumdan nefes alırım.
Evet.
Şimdi bu ilk başta basit bir detay gibi geliyor. Hani burnumuz havayı filtreler, ısıtır falan. Ama sonra sihirli bir gazdan bahsediyor, nitrik oksit.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla bu işin rengini tamamen değiştiriyor. Bu nitrik oksit meselesi insanlarda da bu kadar önemli mi?
Hem de nasıl? Bu, burun solunumunun en büyük ama belki de en az bilinen faydalarından biri.
Öyle mi?
Tabii, burun boşluğunda üretilen bu nitrik oksit kan damarlarını genişletiyor ve kanın oksijeni akciğerlerden dokulara taşıma kapasitesini ciddi oranda artırıyor.
Vay canına.
Yani aynı miktarda nefesle çok daha verimli bir oksijenlenme sağlıyorsunuz. Gandour bunu içgüdüsel olarak biliyor.
Anladım.
Ama bizim ondan bir avantajımız var. Biz ağzımızdan nefes verebiliyoruz. Stott Pilates yöntemi de işte tam bu avantaj üzerine kurulu.
Hmm.
Burundan alıp sanki bir pipetten üfler gibi dudaklara hafifçe büzerek ağızdan veriyorsun.
Peki ağızdan vermenin bu özel şeklinin sırrı ne? Sadece havayı dışarı atmaktan daha fazlası olmalı.
Kesinlikle o kontrollü ve hafif dirençli nefes veriş en derindeki karın kaslarını ve pelvik tabanı bir refleks gibi devreye sokuyor.
Ha, anlıyorum.
Adeta içeriden görünmez bir korse sıkılıyor. Bu da bize tüm hareketler boyunca ihtiyaç duyacağımız o meşhur merkez stabilitesini sağlıyor.
Merkez stabilitesi demişken metnin en şaşırtıcı yerlerinden birine geldik.
Evet.
Gandour, Benim de bir diyaframım ve pelvik tabanım var diyor. Ve ekliyor, bu ikisi sürekli birbiriyle konuşur diyor.
Muhteşem bir ifade o.
Değil mi? Bir atın anatomisinde bu iki yapının bizimki gibi bir diyalog halinde çalıştığını hiç düşünmemiştim açıkçası. Bu nasıl mümkün oluyor?
Aslında temel mekanik inanılmaz derecede benzer. Bunu dinlerken siz de kendi bedeninizde hayal edebilirsiniz.
Tamam.
Gandour'un tarif ettiği gibi burundan nefes aldığınızda ana solunum kası olan diyaframınız bir piston gibi aşağıya doğru iniyor.
Hı hı.
Bu da karın boşluğunda bir basınç yaratıyor. Bu basınca yer açmak için karın duvarınız ve en alttaki pelvik tabanınız nazikçe esneyip uzuyor.
Anladım.
Aynı anda da kaburgalarınız yanlara doğru genişliyor.
Yani nefes almak dediğimiz şey aslında bütün gövdeyi üç boyutlu olarak genişleten bir hareket.
Aynen öyle. Sadece karnı şişirmek değil.
Peki nefes verirken o diyalog nasıl devam ediyor? Özellikle o pelvik tabanı yukarı çekilmesi meselesi biraz karmaşık geliyor kulağa. Bunu bizim mi yapmamız gerekiyor yoksa kendiliğinden mi oluyor?
Harika bir soru çünkü bu en çok karıştırılan noktalardan biri.
Öyle mi?
Başlangıçta bunu bilinçli bir niyetle yapmak faydalı olabilir ama amaç bunu bir reflekse dönüştürmek.
Anladım.
Ağızdan yavaşça nefes verirken pelvik taban doğal olarak yukarı doğru bir toparlanma eğilimine girer.
Hmm.
Bu yukarı hareket bir zincirleme reaksiyon başlatır ve en derindeki karın kasını yani transversus abdominis'i aktive eder.
O meşhur kas.
Evet, bu kas belinizi bir kemer gibi sarar ve merkezi toparlayarak omurgayı koruma altına alır. Gandour'un canlı bir hava yastığı dediği şey tam da bu işte.
Canlı bir hava yastığı. Bu benzetme çok güçlü. Dört nala koşan bir hayvanın her adımda omurgasını bu iç basınçla koruduğunu hayal edebiliyorum.
Kesinlikle.
Gandour bu basıncın sadece öne doğru karını şişirmek olmadığını, yanlara ve arkaya yani bele doğru da yayıldığını özellikle vurguluyor. Sanırım çoğumuzun hatası da burada. Nefesi sadece öne doğru düşünüyoruz.
Aynen öyle. Eğer basınç sadece öne yönelirse bu karın duvarına ve organlara gereksiz bir yük bindirir.
Doğru.
İdeal olan Gandour'un içgüdüsel olarak yaptığı gibi bu basıncın üç yüz altmış derece tüm gövde çevresine eşit olarak yayılmasıdır.
Hı hı.
O zaman gerçek merkez stabilitesi ortaya çıkar. Sırtınızın da nefesle genişlediğini hissettiğiniz an doğru yolda olduğunuzu anlarsınız.
Anladım. Yani bu basıncı yaratan bir sistem var. Peki bu sistemin içinde bulunduğu kap, yani göğüs kafesi.
Evet.
Gandour'un bu konudaki anlatımı beni gerçekten çok etkiledi. Kaburgaların tek bir parça halinde değil de neredeyse üç farklı mekanizma gibi hareket ettiğini söylüyor. Bu inanılmaz bir detay.
Gerçekten de öyle.
Bu benzetmeler nefesin üç boyutlu doğasını anlamak için müthiş birer anahtar.
Nedir onlar?
Gandour'un tarifine göre en üstteki birkaç kaburga eski bir tulumbanın kolu gibi nefes alırken öne ve yukarı doğru hareket ediyor.
Tulumba kolu tamam.
Bu göğüs kafesinin ön arka çapını arttırır.
Tamam, tulumba kolu cepte. Sonra?
Kova sapı diyor.
Evet, ortadaki ve alttaki kaburgalar da bir kova sapını yanlardan kaldırdığınızı hayal edin. İşte öyle yanlara doğru açılıyor.
Oo, çok iyi bir benzetme. Bu da gövdenin en geniş kısmını oluşturuyor. Ama Gandour'un en dahaca benzetmesi en alttaki serbest kaburgalar için geliyor. İki üzengi.
Evet, üzengiler. Nefes alırken açılır, nefes verirken merkeze stabiliteyi getirmek için kapanır diyor.
Aynen öyle.
Bu basit hareketin bu kadar önemli olması çok ilginç.
Çünkü her şey oradan başlıyor. Gandour'un bir sözü var, altını çizmek lazım. Üzengiler doğru hareket ettiğinde geri kalan her şey yerini bulur.
Çok güçlü bir cümle bu.
Kesinlikle. Bu bedende doğru yerde yapılan küçük bir hareketin bütün sistemi nasıl organize edebileceğine dair güçlü bir metafor. Eğer en alttaki kaburgalarınız hareket etmiyorsa nefesiniz sığ kalmaya ve yukarıya, omuzlara sıkışmaya mahkumdur.
Omuzlara sıkışmak. Sanırım bu hepimizin aşina olduğu bir his.
Maalesef.
Gandour çoğumuzun yaptığı yaygın bir hataya dikkat çekiyor. Nefesi çok yukarıdan, yani boyun ve omuz kaslarını kullanarak almak. Hatta bazı kasların adını veriyor ama...
Telaffuz etmeye gerek yok.
Evet, e, hiç girmeyelim o topa.
Şöyle diyelim, onları stres kasları ya da acil durum kasları olarak düşünebiliriz.
Güzel tanım.
Normalde sakin bir günde bu kasların nefesle hiçbir işi olmamalı. Onlar bir tehlikeden kaçarken ya da çok ağır bir efor sarf ederken devreye girip diyaframa yardım etmek için varlar.
Anladım.
Ancak modern hayatta sürekli hafif bir stres altında yaşadığımız ve kötü duruş alışkanlıkları edindiğimiz için bu kasları yedi yirmi dört kullanır hale geliyoruz.
Sonuç.
Sonuç, kronik boyun ve omuz ağrıları, baş ağrıları ve tabii ki verimsiz bir nefes.
En sevdiğim kısımlardan biri de Gandour'un bu konudaki dürüstlüğü.
Evet,
Ben de gergin olduğumda boyun kaslarımı kasar, nefesimi yukarı çekerim diye itiraf ediyor.
çok samimi bir itiraf.
Yani şampiyon bir yarış atıyla benim gibi masa başında çalışan birinin aynı kötü alışkanlığı paylaştığını gösteriyor. Stres hepimizi aynı şekilde vuruyor.
Ve çözüm de tam olarak bu farkındalıkta başlıyor. Amaç, o acil durum kaslarına, sakin ol, şu an bir tehlike yok, görevi asıl sahibine yani diyaframa bırakabilirsin demeyi öğrenmek.
Peki nasıl yapacağız bunu?
Gandour'un önerdiği basit bir egzersiz var. Bunu herkes deneyebilir. Sırt üstü yatın, dizler bükülü, ayaklar yerde.
Tamam.
Bir elinizi karnınıza, diğerini alt kaburgalarınızın yanına koyun. Burundan sakince nefes alırken sadece karnınızın değil, sırtınızın ve belinizin de yere doğru yayıldığını, genişlediğini hissedin.
Hı hı.
Ağızdan yavaşça verirken merkezin nazikçe toplandığını gözlemleyin. Ve bu sırada kendinize sorun, omuzlarım ne durumda?
Kulaklarıma doğru çekiliyor mu?
Aynen. Çenem sıkılı mı? Amaç yukarıdaki her şeyi tamamen rahat bırakmak.
Bu teorik bilgiyi anında bedensel bir deneyime dönüştürüyor, çok değerli.
Kesinlikle.
Peki tüm bu prensipleri anladık diyelim, bunları hareket ederken nasıl kullanacağız? Gandour son olarak her şeyi bir Pilates Reformer egzersizi üzerinden birleştiriyor.
Evet, bu son bölüm tüm parçaları bir araya getiriyor. Sahneyi zihninizde canlandırın. Reformer'da sırt üstü yatıyorsunuz, ayaklarınız barda.
Tamam.
Nefes verirken bacaklarınızla arabayı geriye doğru itiyorsunuz. Ağızdan o kontrollü üflemeyi yaparken, daha önce konuştuğumuz pelvik taban ve derin karın kası zaten devreye giriyor.
Evet.
Ama Gandour burada oblik kasları, yani yan karın kaslarını da denkleme ekliyor.
Onların görevi ne burada?
Diyor ki burada oblikler, siz bacaklarınızla güçlü bir şekilde iterken leğen kemiğinizin ve omurganızın oynamasını, bükülmesini engellemek için sessizce çalışır. Yani onlar hareketin motoru değil, stabilizatörü.
Anladım, dengeleyici yani. Peki ya geri dönüş? En çok hata yapılan kısım genelde odur ya, hareketi bir anda bırakıveririz.
Gandour da buna dikkat çekiyor. Çökme olmadan diyor.
Kontrollü bir şekilde.
Kesinlikle. Nefes alırken arabayı yavaşça ve kontrolle başlangıç pozisyonuna geri getiriyorsun. Bu sırada diyafram tekrar aşağıya iniyor, kaburgalar o kova sapı ve üzengi hareketiyle genişliyor ve beden bir sonraki itiş için enerjiyle doluyor.
Hı hı.
Yani nefes sadece hareketi başlatan bir komut değil, hareketin her anına eşlik eden, onu destekleyen ve kontrol eden ayrılmaz bir parçası.
Ve Gandour'un son sözleri her şeyi o kadar güzel bağlıyor ki.
Evet.
Benim de tüm bu kaslarım var, diyor. Güçlü bir transversus, çevik oblikler, tepkisel bir pelvik taban. Ve ben bu beden farkındalığını kitaplardan değil, koşudan, çabadan ve dinlenmekten öğrendim.
Harika bir cümle.
Bu cümle, bilgeliğin aslında bedenin kendi deneyiminde saklı olduğunu ne kadar net anlatıyor.
Tam olarak öyle. Bedenimiz, onu dinlemeyi öğrendiğimizde bize ihtiyacımız olan her şeyi öğretebilecek bir donanıma sahip.
Evet.
Gandour bu içsel bilgeliği, bu bağlantıyı hiç kaybetmemiş. Bizim ise modern hayatın gürültüsü içinde bu bağlantıyı yeniden kurmamız gerekiyor. Bu metin aslında o yeniden buluşma için bir davetiye.
Sohbeti toparlarken Gandour'un veda cümlesini bir kez daha hatırlayalım. Senden daha fazla nefes almanı istemiyorum, daha iyi nefes almanı istiyorum.
Bu ayrım çok önemli.
Değil mi?
Belki de bugünün özeti şu mantra olabilir. Nefes burundan girer, ağızdan çıkar, merkezden destekler, yukarıyı rahat bırakır.
Çok güzel bir özet. Bu ders bence sadece nefes alıp vermekle ilgili değil. Bu, kaybettiğimiz o hayvan bilgeliğini, bedenin doğuştan gelen mekanizmalarına güvenmeyi yeniden keşfetmekle ilgili.
Hı hı.
Bir atın gözünden aslında en başından beri bildiğimiz ama unuttuğumuz bir şeyi hatırlıyoruz.
Öyleyse bu sohbeti dinleyicimiz için üzerinde düşüneceği bir soruyla kapatalım.
Lütfen.
Gandour'u bu derin bilgeliği koşmaktan, çabadan ve dinlenmekten öğrendiğini söylüyor. Peki sizin bedeniniz, merdiven çıkarken, bir şeye uzanırken, spor yaparken ve hatta sadece dinlenirken size kendi nefesiniz hakkında neler fısıldıyor olabilir? Vücudunuzun bu sessiz dilini en net ne zaman duyuyorsunuz?